Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bubu'yla harika güzel bir gün geçireceğiz diyecektim. Bubu'nun ayağı kırılmış. Basamıyor üstüne zavallı minnoş kedicik, ne oldu sana? Diğer kedilerle kavga mı ettin Bubu? Gel seni ben bir hastaneye götüreyim. Ha, doktor, hastane ne taraftaydı? Ya bir git, görevleri şu, şu an yapamam. Heh, zavallı kedicim benim ya. Merhaba robot. Heh, tam olarak arkamızdaymış. Kırık bölümü. Bakalım neresi kırık? Kafatasını gördünüz mü Bubu'nun? Nasıldı öyle? Şimdi ben senin kemiklerin için harika bir ilaç bulacağım Bubu. Bu doğru yerde. Bunu doğru yerleştirdim. Bu buraya oldu mu olmadı. Buraya oldu mu olmadı. Buraya da olmadı. Ay sen bir dur. Bu buraya mı? Evet aynen arkadaşlar. Yok değilmiş bu arada. Bak bu buraya, bu buraya. Bu buraya, işte bu da buraya. Tedavimiz tamamlandı Bubucuğum. Artık oyunlarımızı oynayabiliriz. Ama tabii bandaj lazım. Bakın dizi nasıl kıpkırmızı olmuş benim minnoş kedim. Sana böyle yeşil üstünde beyaz papatyalar olan bir tane bandaj taktım Bubucuğum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Önce evimize gidelim. Bubu'yu yıkayalım. Tuvaletini yaptıralım Bubu'nun. Ondan sonra daha sonra çok güzel oyunlar oynayalım. Bubucuğum pırt yapma herkesin içinde. Bu çok ayıp. Ee, bu iksirden içireceğim. Uykusu geçsin diye. Ama görevimiz bu değildi galiba ya. Olmadı çünkü. Neyse tamam. Önce bir tuvaletini yaptıralım. Bubucuğum ellerini şimdi çok güzel bir şekilde yıkaman gerekiyor, tamam mı? İyice sabunla ki sana yemek yedireceğim. Mikroplar ağzına ağzına girmesin. Hadi Bubucuğum sırada el sabunlama. Hayır deme. Ellerini sabunlamalısın. Bak sabun da burada. O zaman seni banyoya sokacağım. Hiç kaçamazsın. Kaçmaya çalışma. Arkadaşlar siz böyle yapmıyorsunuz değil mi? Banyodan kaçıyor bu, bu şaka gibi. Bubucuğum çok ayıp. Zorla banyo yaptırıyoruz resmen Bubu'yu. Neyse iyice kuruladığımıza göre artık yemeğini yiyebilirsin. Ve ben seninle bugün çok güzel oyunlar oynamak istiyorum. Ne yapsak? Önce oyun mu oynasak ya? Gel ben sana önce bir tane oyun oynatayım. Ondan sonra iyice acıktıktan sonra yemeğini yersin. Bıdı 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 bıd. Ee, fare ve kedi oyununu oynayalım. Ben o oyunu çok seviyorum arkadaşlar. Keşke tavuğu da oturtsaydık Bubu'nun yanına. Allah kaç köpekten kaç. Kaç. Ay üstü başı da çok pis olmuştu. İyi ki de yıkamışız. Şimdi bir güzel de yemek yediririm ben ona. Önce şurada ay resmen köpeğin ağzına ağzına girdik Bubu. Şu fareyi yakala. Kurabiyeleri ye, meyveleri ye.
Biraz hızlanmamız lazım. Yoksa köpekten kaçamayacağız. Hii, arada kaldık resmen. Bu çok korkunç Bubu. Şu fareyi yakala yakala. Neyse ki son anda. Şunu da yakala. İyi, süper süper. Arkadaşlar iyi gidiyoruz. Şunu da yakalayabilir miyiz acaba? Oo, dev gibi bir köpek. Yakalayabilir miyiz? Allah köpek. Ay, köpeklerin arasında kalacağız arkadaşlar. Son anda kaçtık. Neyse ki hızlandırma geldi. Yoksa ayvayı yemiştik. Şu fareyi yakalayalım. Yukarıda bir fare daha var. Onu da yakalamak istiyorum bundan sonra. Oo, daha büyük bir köpek yedi. <gasps> İnanamıyorum. Kaç kaç. Kaç, iyi kaçtın ha yine bu, bu şanslı günündesin hadi. <laughs> Arkadaşlar son anda kaçıp kaçıp kurtuldu. Çok üzülüyorum ben yoksa bir şey olduğu zaman. Şunu da yakalayabilir miyiz? Zavallı farecik, senin için de üzülüyorum ama bu bir oyun neyse ki. Şimdi bunu da iyice büyüdüğümüz için onlar da fareye dönüştüler arkadaşlar. Bunu yiyebiliyor muyuz? Hayır, çünkü aynı boydayız. Ee, şu alttaki küçüğü yakalamamız lazım arkadaşlar. Yakala Bubu, yakala. Yakala. Evet, oyunu Bubu kazandı. Alkışlar Bubu'ya, beğeniler Bubu'ya. Seni tebrik ederim Bubu. Çok iyi. Şunu da oynayalım bir tane. Bu oyunda ben hep aşağı düşüyorum biliyorsunuz değil mi? Şu çok büyük bir zıplamak istiyorum. İki taneyi bir atlamak istiyorum. Dur şimdi olmaz ama. Ee, bunlar küçük küçük ilerleyelim önce. Hop. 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 Oo, Bubu süpersin. Dev gibi bir atlayıştı bu kedi için. Ay olamaz. Nazar değdi arkadaşlar Bubu'ya. Daha konuşur konuşmaz <laughs> aşağıya düştü. Bu da kırılıyor. Hey, olamaz. Çok acele ettim. Geçebilir miyim sizce? Ay. Bunu? Oo, çok kötü atladık ya. Beceremedim arkadaşlar. Neyse önemli değil. Bu bunun karnı açtı zaten. Şu hayvanın karnını bir doyuralım. Çok mu acıktın sen kedicik? Ben sana harika yemekler alacağım. Bir tane bundan ye. Hayır öyle denmez. Salata çok sağlıklı. Yemen lazım. Istakoz da ye, o da sağlıklı. Şimdi bakalım ne yemekler var. Bir tane dondurma alalım bu kediye. Balık alalım, tavuk alalım. Bak tavuk var şurada. Heh. Hamburger de alalım. Tamam şimdi yedirebiliriz. Bak tavuk burada, balık burada. Afiyet olsun. Ramen de ye. Yumurtalı çünkü. Pizza. Yeter, doydun bence. Bir tane de meyve ye. Ananas çok severim. Afiyet olsun babucuğum. Otur bakalım böyle. Hop tavuk sen de gel. Hoş geldin. Sıra oyun zamanında. Ne oynasak arkadaşlar? Ee, bulmaca oyununu oynayalım mı? Eşleştirme oyununu. Oynayalım. Hadi eşleştirme oynayalım. Bakalım yedi çarpı dört olsun.
Yukarıda sağdan sola yedi, yukarıdan aşağıya da dört tane var. Şimdi şöyle iki tane biberli rastgele çıktı. Çok iyi denk geldi arkadaşlar. Uzaylı da beni izliyor. İyice izle de öğren uzaylı kardeş. O yaş pastaları bulduk. Truf var şurada. Mantı var. Yaşasın, bu değil. Pankeki seçtim kazara. Mantıyı seçecektim. Limon, dondurma, spagetti. Spagetti vardı burada. İşte bak burada. Ay, çok lezzetli olmalı. Limon. Limonu sanki ben gördüm mü daha önce, görmedim mi? Kurabiye, işte limon. Tamam, iki limonu da bulduk arkadaşlar. Bakalım salata, karamel. Aa, işte karamel. Bak krem karamel burada. Dondurmaları da buldum. Pizza bir tane daha gördük sanki. Evet, işte aşağıda. Kurabiye de sanki bir tane daha gördüm. Salatayı da yukarıda gördüm. Bak salataları da buldum. Aferin bana. Bunları da buldum. Pankek de bir üstteydi sanki. Bir dakika dur. Bu elma. Ay hayır, bir dakika, yanlışlıkla bastım elmaya. Arkadaşlar yanlışlıkla bastım. <laughs> Tamam tamam, hallettik. Süperiz süperiz süperiz. Alkışlarınızı istiyorum arkadaşlar. Bir tane de şey oyunu oynayacağım. Şu canavarlı oyunu. Böcekli oyun var ya. Vıcık diye ezeceğim şimdi böceği. İyi izleyin. Hop. <laughs> Ya şu böcek de top gibi oluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak şimdi nasıl çarpacak oradan oraya, oradan oraya. Ya işte öyle. Kalırsın orada öyle. Bu, bu da düştü düşecek duruyor ha. Hop, nasıl yuvarlandı ama. Şimdi o bak yemezler. Ben bu böceği biliyorum, bu çiçeği. Arkadaşlar çok yaklaşınca ham diye ısırıyor. Biliyor musunuz o böceği? Şey, çiçek ve böcek bir arada o. Et yiyen çiçek yani. Söyleyemedim ben ama siz anladınız. Şimdi bunu böyle yapalım. Oo, ben onu görmemiştim. Hay Allah ya, neyse. Neyse neyse, yeter bugünlük bu kadar oyun oynadığımız. Şu görevimizi yapalım. Görevimiz neymiş? Uyku azaltma iksiri var. Bunun uykusunu getirmemiz lazım. Zaten artık yatsın uyusun bence de. Çok oyun oynadı. Şimdi gidelim iksirlerin olduğu odaya, banyoda. Uyku azaltan işte bu. Eh, geldi işte ödülümüz. Arkadaşlar Bubu'nun çok uykusu geldi. Ona iyi uykular diyoruz. Beğenilerimizi atıyoruz. Kanalıma da abone oluyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hadi Bubucum, sana iyi uykular. Işığı kapatmamız lazım. Pencereyi kapatmamız lazım. Bubu da tatlı tatlı uyusun. Şaka şaka, açayım mı ışığı? Hop, açtım pencereyi. Geri uyandı hemen. Işığı da açtım. Tamam tamam, kapatıyorum hadi. İyi uykular Bubu, tatlı rüyalar. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay Bubu. Uyusun da büyüsün ninni.